Merhabalar arkadaşlar, İpekçe İlmekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pepe'mizin ayağını yapacağız birlikte arkadaşlar. Diğer bölümlerde ellerimizi, parmaklarımızı yapmıştık. Şimdi ayaklarımızı yapalım. Alt tabanını mavi iple yapacağız. Ayakkabı bölümünde beyazla yapacağız. Ve ana rengimiz olan koyu lacivertle yaptım arkadaşlar Pepe'mizi. Başlayalım hazırsanız. Peria'nın Baby Soft Cotton ipiyle örüyorum arkadaşlar. Açık mavi diye geçiyordu. Şimdi arkadaşlar 10 tane zincir çekelim. 10 tane çektim arkadaşlar. İkinci zincire çift batıyoruz. 1 2. Şimdi 7 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane sık iğne yaptık. Şurada son bir tane bir ilmeğimiz kaldı. Onun içine 4 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 ve 4. Dönmüş olduk arkadaşlar. Zincirimizin öbür tarafına gidiyoruz şimdi. 7 tane sık iğne. Ve 7 tane sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi bir tane çift yapıyoruz. 1 ve 2. Şimdi buraya bir ilmek belirleyici takalım. Şöyle kopartayım. Sıra başımız burası arkadaşlar. Buraya 2 tane artırma yapıyoruz. Yani aynı yere 2 tane sık iğne yapacağız. Birinci artırmamız, ikinci artırmamız.
Şimdi 6 tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya 6 tane artırma yapacağız. Yapalım birlikte. Birinci artırmamız, çift batıyorum. İkinci artırmamız, üçüncü artırmamız, dördüncü artırmamız, beşinci ve altıncı. Yani 6 tane sık iğneye çift battık arkadaşlar. Şimdi 6 tane sık iğne örüyoruz. 6. Buraya 2 tane artırma yapacağız. Şimdi arkadaşlar bir tane tek yapalım. Bir tane artırma. 7 tek yapıyorum şimdi. 1 ve 7. Şimdi arkadaşlar buraya ayağımızın önü gelecek. O yüzden geniş olması lazım. Buraya şimdi söyleyeceklerimi yarım trabzanla öreceğiz. Yani ipimi alıyorum, batıyorum, üçünü birlikte çıkartıyorum. Bu yarım trabzan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tek bir çift olarak öreceğiz. 7 kere dolanacağız arkadaşlar. Bir tek bir çift 7 kere tekrarlayacağız. Yarım trabzanla yapacağız bunları. İpimi alıyorum. Çıkartıyorum. Bir tane tek yaptım. Şimdi çift yapıyorum. Yarım trabzanla yine aynı yere çift batıyorum. Bir oldu arkadaşlar. 7 kere tekrarlayacağız. Şimdi ikincisini yapıyorum. Yarım trabzanla hep Çift bu. 2 oldu. Şimdi tek batıyorum. Şimdi çift batıyorum. Aynı yere. 3 oldu. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinciye geçtim. Bir tek, bir çift. Beşinciyi yaptım. Şimdi altıncıyı yapıyorum. Yarım trabzanla örüyorum hep. Ve sonuncuyu yedinciyi yapıyorum. Bir tek, bir çift. Şimdi arkadaşlar artık sık iğne yaparak devam edeceğim. 7 tane sık iğne. 7 tane sık iğne yaptım. Bir çift yapacağım buraya. Bir tek, bir daha çift yapacağım. Bu sıramız bitti arkadaşlar. Bu sırada 6 tek bir çift yapacağız. Sıra sonumuza kadar 6 tek bir çift. Yarım trabzan yaptığımız yerleri de aynı şekilde yapacağız. Sık iğne ile örüyoruz artık. 6 tek bir çift olarak tamamlayalım arkadaşlar bu sırayı. 6 tek bir çift olarak tamamladım bu sıramızı arkadaşlar. Şimdi hepsini tek batacağız arkadaşlar. Hepsini tek örüyoruz. Hiç eksiltme artırma yapmadan tek örüyoruz arkadaşlar. Hepsini tek yaparak bu sıramızı tamamladım arkadaşlar. Hiç eksiltme artırma yapmadım. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimize geçeceğiz. Beyaz ipimize geçerken blue olarak öreceğiz arkadaşlar. Yukarı doğru gideceğimiz için arkadaki ilmekten başlayalım. Şimdi alalım. Arka lobdan öreceğiz arkadaşlar. Blue olarak. Mavi ipimizi aldım. Şimdi beyaz ipimizi geçiriyoruz. <clears throat> Buraya bir zincir yapayım. İlmek belirleyiciye ihtiyacımız yok artık. <clears throat> Arkadaki lobları öreceğiz arkadaşlar. Öndeki değil, arkadaki lobdan. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuma geldim arkadaşlar. Blue olarak bitirdim bu sıramı. Arka lobdan örerek. Şimdi 4 sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Hiç eksiltme artırma yapmadan 4 sıra örelim. Arkadaşlar hiç eksiltme artırma yapmadan 4 sıra boyunca ördüm. Şimdi bu sıramızda ayağımızın ortasını bulalım. Tam ön kısmını. Şurası. Buraya bir şu ipimizi takayım. 6 tane artırma yapacağız burada. 3 bu taraftan, 3 de bu taraftan yapacağız. Toplamda 6 tane. Sayalım şimdi. 1, 2, 3. Bir tane daha yapayım. Şimdi eksiltmelere başlıyorum arkadaşlar. Biraz önce artırma dedim galiba. Eksiltme yapacağız arkadaşlar. 6 tane eksiltme. Birinci eksiltmem. İkinci. Üçüncü. Ayağımızın ortasına geldim. Şimdi 3 tane de bu tarafa. 1, 2 ve üçüncü azaltma. Sıra sonumuza kadar düz devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra sonumuza geldim arkadaşlar. 6 tane azaltma yaptık burada. Şimdi arkadaşlar bu sırada biraz önce yaptığımız eksiltmenin başladığı ve bittiği noktada bir tane eksiltme yapacağız. Bir tane buradan, bir tane de bittiği yerden. Bu sıramızı bu şekilde iki tane eksiltme yaparak tamamlayalım arkadaşlar. Bu sıramızda iki tane eksiltme yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayakkabımızın önünde 6 tane bir tek bir eksilt yaparak 6 tane 6 kere tekrarlayacağız arkadaşlar. Örelim birlikte.
Şimdi sayalım. Bir tek, biraz alt. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle karşılıklı gelsin. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bir tek yaptım. Şimdi eksiltme yapalım. Birincisi tamam. Şimdi ikincisi bir tek, bir eksilt. İkincisini yaptım. Şimdi üçüncüsünü yapıyorum. Bir tek, bir eksilt. Üçüncüsünü yaptım. Dördüncüsünü yapıyorum. Bir tek, bir eksilt. Beşincisini yapıyorum. Sonuncuyu yapıyorum. Bir tek, bir eksilt. Sıra sonumuza kadar devam edelim arkadaşlar. Düz bir şekilde. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Daha fazla kapanmadan arkadaşlar, ben içine plastik yoğurt kabından kesmiştim bunu. Bunu yerleştirelim. Daha güzel oluyor ve düz duruyor yani. Bunda olduğu gibi diğerine de koydum ben. Koyalım bunu, biraz bükelim. İçine güzelce yerleştirelim. Elimizle çekiştirerek plastiğimi yerleştirdim. Şu şekilde kesmiştim arkadaşlar. Tabanını böyle koydum. Çizdim önce, sonra kenarlarını kestim. Elinizde ne varsa, yoğurt kabı olur. Bunları kullanabilirsiniz. Şimdi bu sıramızda arkadaşlar hepsine tek batacağım. Hiç artırma eksiltme yapmadan hepsine tek yapacağım.
Sıra sonumuza gelelim arkadaşlar bu şekilde. Hepsini tek batarak arkadaşlar tamamladım bu sırayı. Şimdi bu sırada yine 6 tek, bir tek bir azaltma yapacağız arkadaşlar. 6 kere tekrarlayacağız. Yine ön kısımdan yapalım birlikte. 4 5 6. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bir tane tek yaptım. Bir tane azaltma yapıyorum. Birincisi, ikincisini yapıyorum. Bir tek, bir eksilt, bir tek, bir eksilt, üçüncüsü, bir tek, bir eksilt, dördüncüsü, beşinci yapıyorum ve bir tane daha yapacağım. Bir tek, bir eksilt. Sıra sonumuza kadar tek örüyoruz arkadaşlar. Bir tek, bir eksiltme ile tamamladık arkadaşlar bu sırayı. Şimdi hepsine tek batacağız. Hepsine tek batarak bu sırayı tamamlayalım. Hepsine tek batarak tamamladım arkadaşlar bu sırayı. Şimdi arkadaşlar lacivert ipimize geçeceğiz. Artık bacaklarımıza geçiyoruz. Beyaz ipi önden bırakalım arkadaşlar. Lacivert ipimizle blue olarak öreceğiz. Yani içerideki lobdan şöyle içte kalanı öreceğiz hep. Burada 24 ilmeğim var arkadaşlar. Eksiltmelerim bitti artık. Şöyle bir zincir çekip sabitleyeyim. Öndekini değil, arkadakini. İç taraftakini yani alıyoruz. Bu dış tarafta kalanlarla arkadaşlar ters sık iğne yapacağız beyaz ipimizle. Beyaz ipimiz böyle dışarıda kalsın. İçeriye girmesin arkadaşlar. Bu sıramızı blue olarak tamamlayalım.
Blue olarak tamamladım arkadaşlar sıramı. Şimdi iki sıra daha düz öreceğiz arkadaşlar. Düz bir şekilde örelim. Hiç artırma eksiltme yapmadan. 24 ilmeğimiz var. İki sıra daha örelim arkadaşlar. İki sıra daha düz bir şekilde ördüm arkadaşlar. Hiç eksiltme artırma yapmadım. Şimdi bu lacivert ipimiz dursun arkadaşlar kenarda. İçini de doldurdum arkadaşlar. İyice kapanmadan doldurun siz de. Şimdi arkadaşlar şu beyaz kısmını yapalım. Burası bitsin. Buradan bir tanesine batalım herhangi birine. Bir zincir çekelim. Ters sık iğne yapacağız arkadaşlar burada. Biraz şurayı rahat bırakırsanız daha rahat yaparsınız. Şimdi arkadan aldım bir ilmek, çıkarttım. Bir zincir. Arkadan aldım. Pepemizin elinde de yapmıştık. Oradan da bakabilirsiniz. Aldım arkadaşlar. Çıkartıyorum. Bir zincir. Alıyorum arkadaşlar arkadan. Çıkartıyorum. Normalde sol tarafa gideriz. Bunda sağ tarafa gidiyoruz. Çok güzel görüntü oluyor. Bir zincir yaptım. Çıkardım. İlmeğimi aldım. Çıkardım. Bir zincir. İlmeğimi alıyorum. İkisini birlikte bir zincir. Arkadan alıyorum. Bir zincir. Bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar bu sıramızı. Sıra sonuma geldim arkadaşlar. Son bir tane daha var. Buraya bir zincir yapalım. Keselim beyaz ipimizi. İç taraftan çekelim ipi. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar lacivert örmeye devam edelim ayağımıza. Şimdi yanlardan birer tane artırma yapacağız.
3, 4. Ayağımızın yanına bir tane buraya yapalım. Birinci artırmamız. Ayağımızın yanına geldim arkadaşlar. Bir tane daha artırma yapalım buraya. Sıra sonumuza kadar düz örelim. İlmek belirleyici takmadım arkadaşlar. Şurası belli zaten. Şimdi iki sıra boyunca düz bir şekilde örelim arkadaşlar. İki sıra. Hepsine tek batarak iki sıra boyunca ördüm arkadaşlar. Şimdi yine yanlardan artırma yapacağız. Bir buradan yapalım. Bir de buradan arkadaşlar. Toplam iki tane artırma yapacağız. Tamamlayalım arkadaşlar bir sıramızı. Yanlardan artırmamı yaptım birer tane. Bir tane buradan, bir tane buradan. Şimdi iki sıra boyunca düz öreceğiz arkadaşlar. Hiç artırma yapmadan iki sıra düz örelim. İki sıra boyunca tek batarak ördüm arkadaşlar. Hiç artırma eksiltme yapmadım. Şimdi yine yanlardan artırma yapacağız. Bir bu taraftan, bir bu taraftan. Yapalım arkadaşlar artırmalarımızı. Bu arada ilmek sayımız 30 arkadaşlar. Yok, 28 burada. 28 ilmeğimiz var. Yanlardan artırmalarımı yaptım arkadaşlar. Şimdi bu sırayı düz öreceğiz arkadaşlar. Bir sıra düz bir şekilde örelim. Bu sıramızda eksiltme artırma yapmadan yaptım arkadaşlar. Düz bir şekilde ördüm. İlmek sayımız 30 arkadaşlar. Şimdi yanlardan birer tane daha artırma yapacağız. Bir buradan, bir buradan. Yapalım arkadaşlar. Yanlardan artırma yaparak arkadaşlar ilmek sayımı 32'ye çıkardım. Şimdi bir sıra düz öreceğiz. Hepsini tek batarak örelim arkadaşlar. Bir sıra düz örerek sıramı tamamladım arkadaşlar. İlmek sayım burada 32. Son kez artırma yapacağız arkadaşlar. Yanlardan yine birer tane artırma yapalım. Bir sırada düz örelim. Hepsini tek batarak bacağımızı bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bacağını bitirdim pepemizin. Bir sıra yanlardan yine artırdık. Bir sırada düz ördüm. Bacağımızı bitirdim arkadaşlar. Ama ipi kesmiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda inşallah gövdemizi yapalım birlikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.